Taşacak Bu Deniz'in yeni bölümünde tempo, başlangıç sahnesinden itibaren yükselerek ileri taşınacak ve izleyiciyi daha ilk anda ekrana kilitleyecek olaylarla şekillenecek. Sercan'ın Adil'i denize attığını Oruç'a neden açıklamadığını söyleyen Ülve'nin, "İtiraf etseydim Sevcan beni terk ederdi. Onu kaybetmemek için susmak zorundaydım" demesi şimdiden bölümün duygusal yükünü ağırlaştırırken Eleni'nin Harvard'a gitme olasılığı ise tüm dengeleri yerinden söküp atacak bir kırılma yaratıyor. Fakat hikayenin nabzına bakıldığında Eleni'nin gerçekten yurt dışına gidip gidemeyeceği büyük bir muamma. Çünkü Oruç'un Eleni'ye söylemek zorunda kalacağı gerçek yalnızca ikili değil, Esme ve Koçeri arasındaki kırılgan dengeyi de kökten sarsacak. Bu sırada Gezep ile Hicran'ın geçmişine dair kapalı perdeler aralanıyor ve aralarında bugüne taşınmış karanlık bir bağ olduğu neredeyse kesinleşiyor. Esme'nin Şerif'ten ayrılıp Koçeri ile yeni bir hayata başlama olasılığı ise şimdilik uzak görünüyor. Çünkü Şerif'in hastalıklı bağlılığı Esme'nin nefes almasına bile izin vermeyecek kadar sertleşmiş durumda. İlvey'nin oğlunu kaçıranın Şerif olduğunu Adil'e söyleyemeyecek olması da Koçeri cephesinde çıkmazı daha da büyütüyor. Bütün bu gerilim içinde Oruç'un Eleni'ye yapacağı itiraf her şeyi baştan sona altüst edecek. Eleni, gerçek annesinin Esme olduğunu öğrendiği anda hayatının en keskin kırılmasını yaşayacak. Bu yakınlaşma, Oruç ile Eleni arasındaki beklenen buluşmayı hazırlarken, Sevcan kanadında büyük bir kopuşun da sinyallerini verecek. Öte yandan Esme'nin Eleni ile karşı karşıya gelmesi, Koçeri'nin gerçeği öğrenme ihtimalini çok daha tehlikeli bir noktaya taşıyor. Çünkü hem Esme hem Eleni Koçeri'nin bu gerçekle kasırga gibi yıkılacağını biliyor. Eleni'nin yurt dışına gitmekten vazgeçme ihtimali de oldukça güçlü. Çünkü annesine, Adile ve Oruç'a karşı bastıramadığı duygular onu geride bırakamayacağı bir noktaya sürüklüyor. İlve'nin D N A sonuçlarını değiştirmesi dizinin en riskli hamlelerinden biri oldu. Şerif, Atakan'ı serbest bırakmayı reddederek İlve'nin gerçekleri açıklamasını engelleyecek ve Ülve uzun süre boyunca çocuğunu sadece uzaktan görebilecek. Esme'nin konağı terk edip Şerif'le ayrılmak istemesi ise yeni bir gerilim hattı yaratacak. Çünkü Şerif'in karanlık yüzü Esme'yi tehdit ederek onu yanında tutmaya çalışacak.
Buna karşın Esme, Eleni'nin gerçekten kızı olduğunu öğrendiği anda artık hiçbir tehdide boyun eğmeyecek ve hikayenin tüm dinamikleri yeniden şekillenecek. Şirin, Mine'nin Ü S O ile Fadime konusunda bulduğu çözüm herkesi güldürse de ikili arasındaki çekim ilerleyen bölümlerde daha belirgin hale gelecek ve Koçeri için beklenmedik bir dönüş yaratacak. Gezep ile Hicran'ın geçmişinde gizlenen büyük sır kesinleşirken, Hicran'ın bir zamanlar çocuk doğurmuş olma ihtimali ve bu çocuğun Şerif tarafından Esme'ye verilmiş olabileceği dizinin en sarsıcı ihtimallerinden biri haline geliyor. Bütün bu karmaşanın ortasında taşacak bu deniz her bölüm tansiyonu artırıyor, merakı diri tutuyor ve izleyiciyi ekran başından koparmıyor. Çünkü her karakter bir sır saklıyor. Her adım bir felakete dönüşebilir ve her itiraf yeni bir fırtına başlatabilir. Bu hikayede kimsenin kaderi sabit değil. Peki sen tüm bu olasılıklar arasından hangisinin gerçekleşeceğini düşünüyorsun? Taşacak bu denizin giderek kararan atmosferinde karakterlerin birbirinin yazgısına dolanan görünmez bağları artık çok daha yüksek bir tansiyonla hissediliyor. Özellikle Adil Koçar'ın sessiz ama tehlikeli ilerleyişi hikayenin merkezindeki dengeleri ciddi şekilde sarsmaya başladı. Adil'in ne düşündüğünü kimse tam çözemiyor, neye hazırlandığını kimse bilmiyor ve bu belirsizlik her sahnenin altına gizli bir patlama sesi gibi yerleşiyor. Esme'nin içindeki kasırgalar onu durdurulamaz bir noktaya doğru çekiyor. Eleni'nin yıllardır sakladığı gerçeğin izi artık sahnelerin içine nüfuz ediyor. Ve Oruç'un bastırmaya çalıştığı öfke ailenin geleceğini belirleyecek kadar tehlikeli bir hale dönüşüyor. Gidişata bakıldığında artık sadece olayların değil karakterlerin iç sarsıntılarının hikayeyi yönlendirdiği çok net. Adil'in geçmişle yüzleşmesi, Esme'nin yıllarca sakladığı duyguların bir anda patlaması, Eleni'nin kaçtığı gölgenin yeniden peşine düşmesi ve Oruç'un toparlama çabasının kontrolden çıkması diziyi tamamen farklı bir yöne çekiyor. Taşacak bu denizin ritmi bundan sonra daha sertleşecek gibi duruyor. Çünkü senaryo karakterleri dış çatışmalardan çok iç hesaplaşmaların en keskin noktalarına taşıyor. Son sahnelerdeki küçük detaylar büyük bir kırılmanın yaklaştığını hissettiriyor. Adil'in gözlerine dolan yaşla duraksadığı o an, Esme'nin kimseyle paylaşamadığı yükle nefesini tutması, Eleni'nin gecenin bir yarısı aynı sokağa tekrarlayan bakışları ve Oruç'un kendini